Yaşa Betüş, benim de aklımdan tam buraya gelmek geçiyordu.
Buranın nesi var ayol? Niye buraya geldin? <laughs>
Kızlar, hoş geldiniz. Bu ne telaş? Ne o? Savaştan çıkmış gibisiniz.
Ah çok doğru söyledin Ali. Evet canım, savaştan çıktık, savaştan.
Sen daha savaşı görmedin Perihan. Bu işin içinde senin parmağın olduğunu bulursam sen vay haline gör bakalım neler oluyor.
Betüş, neler olduğunu bana anlatır mısın?
Ay babam hala ortalarda yok, hiçbir yerde yok.
Uyandığından beri kayıp, yok, uçtu, gitti, yok oldu.
Ay Dudu, periler aşkına. Periliçe adama sihirli güçler vermiş. İstediğini yapar. Peri kurallarını biliyor. Taceddin adam gibi adam. Senin yanında göre göre sihirlerini tecrübe sahibi oldu. Hangi sihir yaparsa ceza alır, hangi sihir yapmazsa almaz biliyor.
Ay sus! Şeytanın avukatı mısın sen? Aa, o hem fani hem erkek. Ya kendini sihirleyip yakışıklı bir delikanlı olduysa, ya kızlarla, kadınlarla fanfinfonsa? Bu teleskop dünyadaki her noktayı gösterebiliyor mu?
Gösteriyor ablacığım, ayar yapıyordu.
E ne ayarı bekliyorsun hala? Git bak bakalım, Taci'yi bulabilecek miyiz? Bak!
Yahu beni delirtmeyin. Bizim göremediğimizi, görünmez olanı Ali o teleskoptan nasıl görsün? Ay görünmez olmuşsa görünmez olmuştur, görünmez olmuştur.
E ne yani, sineye mi çekeceğim şimdi? Aa görünmez oldu Taci, yok oldu. E ne yapalım canım? Kocam da yok oldu işte mi diyeyim? Hepiniz birlikte olun. Hadi birlikte hepiniz kocamı arayın ne olur bulun onu. Ay Betüş sen de Ali. Perihan madem senin bu işte bir suçun yok, İlk sen başla aramaya ne olur hadi Perihan.
Ay bağırma be kadın, bağırma yeter. Of! Hayır ben de merak etmeye başladım. Bizler de merak ediyoruz. Nereye gitti bu adam Betüş hakikaten?
Bir dakika lütfen herkes biraz sakin olabilir mi? Şimdi önce ben kafeye bir kopyamı yollayacağım.
Betüş benimkini de yolla. En son ben de kafedeydim.
Tamam. Şimdi de dağılıp her yerde babamı arayacağız.
Betüş'cüğüm canım kızım arayalım da görünmez olan adamı nasıl arayacağız? Nasıl bulacağız?
Evrenin her köşesinde babamın sesini takip edeceğiz.
Ha?
Peçetem bitti işte, ben peçete alayım biraz şurada.
Bu masada oldu. Evet, dışarının çiçekleri tamam mı çocuklar?
Dışarıda tamam işte, şuralara peçete koyacağım da peçete.
Zeytin?
Ne oldu?
Zeytin, sen kıpkırmızı olmuşsun.
Ne? Efecan da kıpkırmızı olmuş. Kalk Efecan kalk.
Korktum, ne oldu?
Biz burada uyuyakalmışız ve bronz olmuşuz, bronz.
Ne olmuş bana?
Derhal sihirle kendinizi düzeltin.
Hatta eve dönelim, çok sıcak geldi bana.
Denize gireriz, serinleriz.
Yok, annemi özledim, dönelim.
Ya enişte bu hep böyle yapıyor. Evde kopyası var, eve dönmek istiyorum, eve dönmek istiyorum. Bak Efecan, bir daha böyle yaparsan senin kopyanla dolaşacağım.
Ya tamam, yarın gene bir şeyler yaparız ama ne olur beni düzelt de gidelim, kıpkırmızısı.
Sen de. Hadi yolda kendimizi sihirleriz, düzeliriz. Sen gelmiyor musun enişte?
Sihirlerim alınana kadar ben burada, New York'ta, Londra'da, İstanbul'da böyle delikanlı olarak dolaşacağım. Hatta Paris'e uğramadan dönmem. Ha Zeytin, sakın Dudu halana bir şey söylemek yok.
Söz sen de benim annemle babama söylemeyeceksin.
Tamam tamam, enişte sözü.
Güle güle Taci amca.
Amca mı? Amca deme bana. Amca gibi miyim ben? Abi diyeceksin. Hatta abi bile deme. Taci de. Hadi görüşürüz. Bay bay. Ah, burası da güzel, iyi, hoş ama ben artık yavaş yavaş gezmeye başlayayım. Ah, en iyisi ben Londra'dan başlayayım.
Oh.
Oh, sonunda her yer bitti.
Evet, çok güzel oldu.
Çok.
Diyorum ki Ramazan boyunca bu masaların düzenini böyle koruyalım.
Olur olur, gayet güzel olur.
Hı?
Evet, zaten öğlen kimse gelmiyor. Çoğu insan da oruçlu. Gerekli.
Ha, gençler de daha çok dışarıda oturmayı tercih ediyorlar zaten. Olmadı bir iki masa takviyesi yaparız artık.
Tabii.
Tabii.
Hah, geldiler.
Ah geldiler.
Ay nerede kaldınız? Neredeyse iftar oldu.
Perişan olduk. Öyle bir trafik vardı ki.
Alayım.
Anne nereye koyalım bunları?
Neler var onların içinde?
Yaprak sarma, biber dolması, kabak dolması ve börek.
Oh, oh, oh.
Kızlarla beraber yaptık.
Ay, ay, ay.
Yani biz bile yardım ettik.
Aferin size.
Tuğçe var ya, aa, bir hamarat çıktı, bir hamarat çıktı. Şaşırdım kaldım vallahi.
Biz düşündük de hani iftarda çok kalabalık oluyorsunuz ya. Biz de yardım edelim mi?
Tabii.
Tuğçe, sen de mi?
Evet. Yani burada olmamam mı gerekiyor? Ece mi gelecek?
Ece gelecek, evet. Ama eğer yardım etmek istiyorsan tabii ki kalabilirsin. Hem biz sanırım bugünden sonra sadece arkadaş kalacağız onunla.
Aa, hadi taşıyalım bunları.
Ver Cem oğlum, ver onu, ver ver.
Gel, ben sana da ver. Hadi gelin bakalım. Mutfak grubu.
Ben biraz bahçeye çıkayım. Orada işim var. Onları halledeyim. Sen de bu arada istediğini yap, tamam?
Tamam.
Eminsin değil mi? Kapkara değilim.
Ya inanmıyor musun bana? Bak.
Bakamıyorum, göremiyorum.
Ay affedersin. Babamlar seni burada görmesin diye seni görünmez yapmıştım. Şimdi bak.
Tamam, ben ben gibiyim. Annem bir şey anlamayacak.
Ay seni böyle unutmayayım da kimse görmesin. Bunu da takayım. Babam ne zaman geliyorsun?
Yarın annem getirecekmiş.
O zaman yine oynarız.
Oynarız. Bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Taci amca sihirli güçlere sahip olduğuna göre ben de olabilir miyim?
İstiyor musun?
Kim istemez?
Aslında ben de senin peri olmanı çok isterim. Ben cezalıyken benim yerime sen sihir yaparsın.
Tabii, ne zaman istersen, ne istersen yaparım.
Şimdi peri olmak ister misin?
Hemen olabilir miyim?
Söyle yeter.
Tamam.
Çok istiyorsun ama korkuyorsun. Yarın konuşalım. Gerçekten istediğine inanırsam sen gücümden veririm. Korkarsan hata yaparsın. Hata yaparsan da ben ceza alırım.
Ama istiyorum dedim.
Yarın konuşalım. Görüşürüz Efecan.
Bay bay.
Bu ne?
Maske.
Ne maskesi?
Sivilce.
Sizin sivilceleriniz zaten sihirle geçiyor.
Ama Buket'inki geçmiyor. Ona nasıl sihir yapalım?
Neredeler?
İçerideler, gel.
Buket, Toprak çok kırmızı olmuşsunuz.
Ya dalga geçme Zeytin.
Ne zaman yıkayacaksınız?
Şimdi sence bu sivilceleri geçirir mi? Çilek hep bundan yapıyorum geçiyor diyor.
Çilek ablam geçiyor diyorsa geçiyordur.
İnşallah. Sivilcelerim yüzünden çok çirkinim.
Ay yine başladı çirkinim demeye. Bak Buket'ciğim anla, sen çok güzel bir kızsın.
Kendini sevmeyen insanı başkası nasıl sevecek? Ya zaten kimse benimle ilgilenmiyor diye ben kendimi acaba çirkin miyim diye soruyorum.
Ben de tam tersini diyorum. Ya bak, eğer sen kendini seversen insanlara o kadar güzel bakacaksın ki onlar da senin ışığını fark edecekler.
Bonjour, monsieur.
Bonjour. Oo, menü Fransızca iyi mi? Ya Türkçe'de 5000 tane Fransızcadan gelme kelime var. Ama bu menüde bir tane bile tanıdık kelime yok. Ya tabii ya, Fransa'da olup da sihirlerin olduğunu nasıl unutabiliyorsun sen? Yap bir sihir, öğren Fransızcayı. İşte Fransızca okuyorum, anlıyorum. Bakalım konuşabiliyor muyum? Pardon monsieur. Je voudrais un café et du croissant, s'il vous plaît.
Avec plaisir.
Yemek gelene kadar sihirle bütün dünya dillerini öğreneyim bari. İspanyolca, İtalyanca, Almanca, İngilizce, Farsça, Yunanca. Hepsi oluyor. Zihnimde bir kelimeyi bir sürü dile çevirebiliyorum. Bu harika bir şey. Harika.
Yok, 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 yok. Ali!
Ne oldu abla, bulabildin mi?
Hayır sen?
Hiçbir yerde yok.
Perihan!
Ah, kocanı buldun galiba.
Öyle mi görünüyorum? Öyle bir halim mi var Perihan?
Of, of her yerde babamı aradım. Hiçbir yerde bulamadım.
Ay, koca dünyada bulamıyoruz şu babanı.
Periliçe'den yardım istemekten başka şansın yok.
Hayır, hayır, hayır. Fani olur ölürüm daha iyi. Zaten hep onun başının altından çıktı bütün bunlar.
İyi, iyi. Sen gurur yap o zaman. Unut Taci'yi. Kocasız kal.
Perihan sinirlendirme beni. Hıncımı senden alırım sonra.
Yetti artık ama. Onu ara diyoruz olmaz. Bunu yap diyoruz olmaz. Biz ne yapalım canım? Zaten Periliçe eninde sonunda gerçekleri öğrenecek.
Zaten Periliçe eninde sonunda sihirlerini elinden alacak. Ha bugün ha yarın ne olacak? Taci de dımdızlak ortada kalacak. O zaman görünür olacak, biz de onu bulacağız. Sabredeceğim, sabredeceğim. Katiyen Periliçe'ye borçlu kalamam. Bekleyeceğim, sonra da burnundan fitil fitil getireceğim o Taci'nin.
Merhaba Dudu, ben geldim. Aa, bakıyorum da herkes burada.
Sizi çağırdığımı hiç hatırlamıyorum Periliçem.
Haklısın. Ben de zaten Taci sihirli güçlerini nasıl kullanıyor diye bakmaya geldim.
Taci şu anda burada yok. Geziyor dışarıda.
Taci dışarıda mı? Aa, o dışarıda ve sen burada böyle sakin sakin oturuyorsun, öyle mi? Sanki benden bir şey gizliyormuşsunuz gibi seziyorum.
Kusura bakmayın Periliçem, ben karı koca arasına girmek istemem.
Periliçem, yani ben de annemle babamın ilişkisi söz konusu olunca pek karışmak istemiyorum.
Ya bana öyle sakın bakmayın. Ben şu andan itibaren hiçbir şeye karışamam.
Yani bir sorun var.
Evet, bir sorun var. Beni cezalandırmak için kocamı sihirli güçleri olan birine çevirdiniz. Çok merak ediyorum. Acaba sihirlerini hiç kötüye kullandı mı?
Hayır. Elbette böyle bir şey yapsa ilk sinyal bana gelir.
Ah ben dedim, ben dedim. Adam senin yanında yaşaya yaşaya sihir master'ı oldu. Hata yapmaz.
Ah, hata yapmaz. <laughs> Hata ne ki? Kime göre hata? Mesela Taci eğer kendine aşık olacak bir kadın bulsaydı o zaman hata olurdu ve ceza alırdı. Ama kadın hiç sihir yapmadan Taci'ye aşık olsaydı o zaman ceza almazdı. Ne zaman normale dönecek? Bu sihirden ne zaman kurtulacak Periliçem, söyler misiniz?
Senin cezan bitince. Cezan bittiğinde de... Neyse. Aranızda bana olup biteni anlatacak olan var mı? Yoksa ben mi öğreneyim? Anlaşıldı. İş başa düştü.
Merhaba.
Merhaba. Ece, biraz gelir misin ya? Konuşalım. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Konuşalım diyen sensin.
Konuşalım diyen ben olmasaydım sen hiçbir şey söylemeyecek miydin?
Ece yürümüyor.
Hı hı.
Farkındasın, farkındayım.
Aslında farkında olmanı iyi hissettiriyor.
Peki bunu söylemek neden bu kadar zor?
Çünkü üzmek ve üzülmek istemiyorum.
Ece, ikimiz de böyle daha çok üzülüyoruz.
Bilmiyorum Cem. Yani aslında hem bir şeyler hissediyorum hem de bazen kopmuşuz gibi geliyor. Aynı değiliz ki biz.
Ece biz aynı olmak zorunda da değiliz. İkimizin sadece birbirini anlaması gerekiyordu. Ama birimiz bencil, birimiz fedakar olduk hep.
Hangimiz bencil? Sen değil misin?
Ece, bak sen benden hep senin istediğin gibi olmamı istedin. Ama o zaman da ben ben olamadım.
Peki o zaman sen sen ol, ben de ben.
Savaşmadan çözebilecek miyiz?
Birinin son cümleyi kurması gerekiyordu. Daha cesur olanımızın. Bu da sen oldun.
Ece bak, bu çocuk oyuncağı değil. Bizim ne olduğumuz belli değil. Var mısın, yok musun, sevgili miyiz, değil miyiz? Bunu anlamaya çalışmak beni çok yordu.
Beni de.
Neyse. Kimin son sözü söylediğinin hiçbir önemi yok. Madem sen de benim gibi düşünüyorsun.
Yani <laughs> yürütebilmeyi çok isterdim ama olmuyor.
Bence de.
Neyse ben içeri gideyim. Gitarımı akord edeyim.
Tamam. Ama Tuğçe de içeride, haberin olsun.
Ah ne güzel. Bazen suçluluk duyuyorum aslında biliyor musun? Yani keşke seni tavlamak için uğraşmayıp seni ondan ayırmasaydım. Ben evlenmek isteyen biri değilim ki. Ciddi ve uzun bir ilişki için o daha uygun senin için.
Anladım, sonu yok yalnızlığın. Her gün çoğalacak.
Her zaman böyle miydi bilmiyorum. Sanki dokunulmazdı çocukken ağlamak. Alışır her insan, alışır zamanla kırılıp incinmeye. Çünkü olan yıkılıp yıkılıp yeniden ayağa kalkmak. Yalnızlığım yollarıma pusu kurmuş beklemekte. Acılar gözlerini dikmiş üstüme nöbette. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Hadi gelin üstüme, korkmuyorum.
Betüş, bu ne zor durum böyle. Tuğçe de burada, Ece de burada.
Ay evet Perihan teyze, Cem'in artık bu işi halletmesi lazım.
Tabii.
Bence halletti. Baksanıza hala dışarıda.
Hadi bakalım. Nerede kalmıştık?